Ya da öyle zannediyoruz kendimizi kandırırcasına. Ne yapsalar haklı çıkıyorlar. Çünkü çok güzel ölüyoruz. Ey Kudüs, birbirimize bir kez sarılsaydık, belki de bu kadar şık durmazdı bu trajedi üzerimizde. Kalbim yaradır, iyileşir elbet. Ama senin esaretinin izi kalır ömrümün her yerinde. Yüksek sesle söyleyelim şarkımızı. Nasılsa az sonra sessiz sedasız öleceğiz. Yüksek sesle haykırıyorum sana olan sevdamı kan revan içinde. Biliyor musun? Biliyor musun? Her tuzağa gönüllü kanat çırpan avare kuşların uçuşudur bu. Anlatması çok zor. Büyük yasakların gölgesinde bir çocuğun gözlerinden öptüm senin o hüzünlü çehreni.